Biz geçen sene bizde emeği geçen Halis Özipek hocamla devam kararı aldık. Halis hocamın e, geçen seneki bütün imkansızlıklara rağmen takımı iyi bir noktada, iyi bir noktaya getirmesi bizlere şeref verdi. E, kendisiyle uzun görüşmelerin sonunda bizimle devam, yola devam kararını aldı. Halis hocamla, e, Halis Özipek hocamla inşallah bu sezon şampiyonluğa ulaşacağımıza inanıyorum.
Teşekkür ediyorum. Ee, İskenderun kamuoyuna, İskenderun sever, severlere hayırlı olsun. İnşallah iyi olacak. İskenderunspor'u layık olduğu en iyi yere getirmek için elimizden geleni yapacağız. Ee, geçen seneden e, takımımızda değer verdiğimiz ve bize değer veren sporcu arkadaşlarımızdan anlaştık. Takımın iskeletini bozmadan e, üzerine yapacağımız katkılarla neticeye varacağımıza inanıyoruz. Herkese hayırlı olsun.